Evinde yılan besleyen kadın çok sevdiği yılanın artık yemek yemediğini görüyor ve endişeleniyor. Ne yaparsa yapsın evinde beslediği bu iki metre boyunda olan yılan kesinlikle yemek yemiyor. Ve kadın duruma çare bulmak istiyor. Veterinerin yolunu tutuyor. Durumu veterinere anlatıyor. Veteriner kadına birkaç soru soruyor. Diyor ki yılanınız diyor size sık sık sarılıyor mu? Yanınızda uyuyor mu? Kadın evet diye yanıtlıyor veterinerin bu sorusunu. Durumu anlayan veteriner de devam ediyor ve kadına diyor ki bakın hanımefendi, yılanınız hasta değil ancak yılanınız sizi yemeye hazırlanıyor. Bu yüzden sık sık size sarılarak ne kadar büyümesi gerektiğini test ediyor. Ve yemek yememesinin sebebi de sizi yemek istediği için midesinde yer açmak. Diyeceğim o ki etrafınızdaki yılanları iyi tanıyın. Birileri size çok yakın davranıyorsa bu onun her zaman her şekilde iğne, iyi niyet.